Bu video Ideasoft'un katkılarıyla sunulmaktadır. OpenAI bu sene Şubat ayı içerisinde Sora'nın duyurusunu yapmıştı. İnanılmaz büyüleyici görünüyordu. Herkesin kullanımına açılacak denilmişti. Ama bir zaman vermemişlerdi. Bu ay içerisinde açıldı. Tabi bu süreçte birçok video yapay zeka modeli de devreye girdi. Onları bol bol kullandık, denedik, bizi göz olarak bir noktaya getirdiler. Sora'nın ilk başta bize gösterdiklerinin gerçek olabileceğine ikna olduk. Bu videoda farklı örneklerle Sora'yı ve tüm yeniliklerini inceleyeceğim. Sonrasında da Sora'yı bilinen tüm güçlü video yapay zeka araçlarıyla da kıyaslayacağım. OpenAI'ın bu yapay zeka gelişmelerine geçmeden önce bu videonun sizlere ulaşmasını sağlayan videonun sponsoru Ideasoft'un yapay zeka gelişmelerinden bahsetmek istiyorum. Hayatımızı kolaylaştıran yapay zeka Ideasoft'un tüm akıllı e-ticaret paketlerinde mevcut. Kolayca e-ticaret sitenizi açtınız, ürünlerinizi eklediniz. Konu en zor yere geldi. Dikkat çekici bir ürün başlığına, yine dikkat çekici ürününüzün özelliklerini iyi anlatan bir ürün içeriğine, aynı zamanda S E O için de anahtar kelimelere ihtiyacınız var. Bırakın Ideasoft'un yapay zeka desteği sizin için bunları yapsın. Beğenmediniz, bir daha yapsın. Ta ki siz beğenene kadar. Web aramalarında öne çıkmak için, müşterilerinize faydalı olmak için blog yazılarınızı yazsın. Zamandan tasarruf sağlayarak ihtiyaç duyabileceğiniz sayfa içeriklerinizi, kategorilerinizi yine Ideasoft'un tüm akıllı e-ticaret paketlerindeki ücretsiz yapay zeka desteğiyle oluşturabilirsiniz. Bir güzel haber daha, Aralık ayı boyunca Ideasoft'un tüm akıllı e-ticaret paketleri yüzde kırk indirimli. Hemen videonun açıklamasındaki link üzerinden Ideasoft'a ulaşabilir, kendinize uygun e-ticaret paketlerinden birini seçip mağazanızı açabilirsiniz. Unutmadan on beş gün ücretsiz deneyebilirsiniz. Hadi bakalım Sora'yı incelemeye başlayalım. Öncelikle openai nokta com slash Sora sayfasından Sora hakkında detaylı bilgi alabiliriz. Bu sayfada Sora ile üretilmiş örnek videolar var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Şuradan fiyatlarına bakalım. Öncelikle ücretsiz kullanım yok. Sıfır. Yok mu? Yok. Hiç yok yani. Aylık yirmi dolar ödeyerek kullandığımız Plus paketi içerisine dahil. Ekstra bir ücret ödemeden kullanabiliyoruz. Ama limitli. Aylık bin kredi veriyor, ortalama elli video üretebiliyoruz. Birazdan kaç krediyle kaç video üretebiliyoruz bakacağız. Aylık iki yüz dolarlık Pro paket içerisinde sınırsız kullanabiliyoruz. on bin kredi veriyor aylık. Ama bitse de Sora'nın yoğunluğuna göre üretime devam edebiliyoruz. Bu arada ben bu video için aylık iki yüz dolarlık ChatGPT Pro paketini kullanacağım. Sağ olsun YouTube Engineering T R kanalında mühendislik dersleri paylaşan Burak birkaç günlüğüne video çekebilmem için Pro hesabını bana ödünç verdi. Kendisine bu vesileyle bir kere daha teşekkür ediyorum. Bayağı kredi tükettim, hakkını helal et Burak. Bu arada muhtemelen yakın zamanda yeni duyurulan yapay zeka modelleriyle O bir Pro'yu karşılaştıracağım bir video yapmayı düşünüyorum. <laughs> Bir tekrar konuşalım Burak. Plus paketimizle en fazla yedi yüz yirmi p ve beş saniyelik video üretebiliyoruz. Pro pakette bin seksen p videoda üretilebiliyor.
Süre olarak yirmi saniyeye kadar çıkabiliyoruz ama çözünürlüğü bin seksen p yaparsak en fazla on saniyelik video üretebiliyoruz. Şu sayfada hangi ölçülerde ürettiğimiz videonun kaç kredi tüketeceğini yazıyor. Örneğin dört yüz seksen p kare beş saniyelik bir video için yirmi kredi. Aynısını on beş saniyeye çıkarınca altmış kredi, yedi yüz yirmi p karede yüz elli kredi gibi bir matris yapmış OpenAI. Bayağı kuru yemişçi gibi tarife yapmış OpenAI. iki yüz gram fındık içi, üç yüz elli gram tuzlu fıstık diye gidiyor. Yine Sora içerisinde kullanabildiğimiz recut, blend, loop gibi düzenlemelerde kredi tarifesine tabi. Neyse, buradaki hesaplamaları aklımızda tutmamıza gerek yok. Sora zaten gösteriyor. Sora'ya giriş yapalım. Sora nokta com sitesi üzerinden giriş yapabilirim. Soldaki menüden görebileceğiniz gibi Featured sekmesiyle açılıyor. Burada insanların yaptığı güzel çalışmalar öne çıkarılıyor. Çok faydalı burası. Öncelikle videolara bakıp ilham alınabilir. Videoların üzerine tıklayarak açılan sayfada promptun da üzerine tıklayarak tüm prompt görüntülenebilir. Aynı zamanda bizim için hemen aynı prompt ile yeni bir video oluşturması da sağlanabilir. Burası gerçekten güzel. Hep birlikte öğreniyoruz ne nasıl yapılmış diye bakarak. Çok kullanışlı bir arayüze sahip Sora. Hemen buraya gelip Describe Your Video yerine promptumuzu girip ürettirebiliriz. Tabii ki ChatGPT olduğu için arka tarafta promptlarımızı Türkçe ve İngilizce girebiliriz. İlk promptumu giriyorum. Su altında antik bir kütüphane. Mercan ve deniz analarıyla çevrili kitap rafları arasında yüzen bir deniz kızı dedim. Şuradan aspect ratio'yu ayarlayabilirim. Yani on altıya dokuz yatay, bire bir kare ve dokuza on altı dikey video üretebilirim. Ben yatay olmasını istiyorum. Buradan resolution yani çözünürlüğünü ayarlayabilirim. bin seksen p, yedi yüz yirmi p veya dört yüz seksen p olabilir. Ama çözünürlük arttıkça video üretim süresi de uzayacaktır. Ben hızlı üretim olması için dört yüz seksen p'de bırakıyorum. Buradan süreyi seçebilirim. beş saniye, on saniye, on beş ve yirmi saniye olabiliyor. Tekrar hatırlatmak isterim. Şu an Pro hesap kullanıyorum. Ondan dolayı yirmi saniye açık. bin seksen p'ye alırsam en uzun on saniye olabilir video. Buradaki son seçenek de bir V yazan bölüm. Yani varyasyon bir, iki ve dördü seçebilirsiniz. Mesela iki seçili ise girdiğiniz prompt ile iki video hazırlar. Taksimetrede iki videoluk kredi keser, bu da bilginize. Şuradaki soru işareti de kasa. Ayarları yaptıktan sonra faturanızı çıkartıyor. Kaç kredi düşeceğini buradan görebilirsiniz. Bakın şimdi yirmi beş kredin düşecekmiş. Mesela bu prompt ile bir kere de dört varyasyon üretmek istersem seçtim. Gördüğünüz gibi yüz kredim gidecek. Merak ettim, bin seksen p yapsam bakın altı yüz kredi gidiyor. Ciddi rakam. Pro'da aylık on bin kredi veriyor. Düşünün. İlk haline döndürdüm ayarları. Çevre yolundan dolaştırıp çok yazmasın taksimetre. Şuradaki Create Video ikonuna tıkladım. Üretime başladı. Tamamladı. Tam promptundan istediğim gibi video yapmış. Çok başarılı bence. Benim aklıma bunları görünce hep üç D modelle yaptığım aklıma geliyor ve onunla karşılaştırıyorum. Bu açıdan bakınca gerçekten büyük iş. Sora'ya bir görsel yükleyerek onu da videoya dönüştürebilir. Yani text to video özelliğinin yanında image to video özelliğine de sahip.
Prompt girdiğim paneldeyim. Buradaki artı ikonuna tıkladım. Bilgisayarımdan yine yapay zeka ile oluşturduğum bir görsel ekliyorum. İstersen buradan yine görsel ile birlikte prompt'a girebilirim. Aspect ratio'sunu on altıya dokuz giriyorum. Çözünürlüğünü dört yüz seksen p girdim. Süreyi beş saniye olarak bıraktım. Üretime gönderdim. Tamamladı. Küçük bir hareket vermiş. İnsanların bazıları harekete başlamış. Sanki böyle bir salgın olmuş. Zombiler hareket ediyor gibi geldi bana. Bir örnek daha yapayım. Promptumu girdim. İstanbul Boğazı kıyısındaki eski ahşap yalıların geniş açılı görüntüsü. Arka planda cami minarelerinin yer aldığı tarihi İstanbul silüeti. Sıcak altın turuncu tonlarında sabah ışığı. Hafif sis, son derece detaylı foto gerçekçi dedim ve gönderdim. Video oluşturulurken soldaki menüye bakalım. Recent linkinden Sora içerisinde üretilen en son çalışmaları görebilirsiniz. Featured'da öne çıkanlar, başarılı olanlar diyebiliriz. Onları görüntüleyebiliriz. Saved linkinden kaydettiklerimi görebilirim. All Videos linkinden ürettiğim tüm videoları, Favorites'ten favori olarak eklediklerimi, Uploads ile benim bilgisayarımdan yüklediğim görsel ve videoları görebilirim. Sağ üst köşeden görünümü değiştirebilirim. Şu an list görünümündeydi. Bunu grid yapabilirim. Buradan üretim tiplerine göre videolarımı filtreleyebilirim. Tamamlandı video gördüğünüz gibi girdiğim promptu dikkate alarak böyle bir video oluşturmuş. Minareleri abartmış, bir yerden sonra da tekrara düşmüş hissi verdi bana. Sora'da benim en başarılı bulduğum özelliklerden bir tanesi de presetler. İçerisinde var olan presetleri kullanabilirsiniz veya kendiniz bir preset oluşturabilirsiniz. Bu neyi sağlar? Yapay zeka ile üretim işinde en çok takıldığımız nokta devamlılık. Bu karakter devamlılığı olabilir, obje nesne devamlılığı olabilir, stil renk devamlılığı olabilir. Sora şimdilik stil konusunda bunu çözmüş görünüyor. Prompt paneline geldim. Bakın burada preset ikonu var. Tıkladım ona, gördüğünüz gibi Sora'nın default olarak getirdiği hazır presetler var. Balloon World, Stop Motion, Archival, Film Noir gibi. Bunları seçerek sürekli bu stille video üretmesini sağlayabilirim. Hemen şuradaki Manage ikonuna tıklıyorum. Bakın bu stillerin detay promptlarını görebilirim. Hangisinin üzerine tıklarsam preset sekmesine detayları açılıyor. Şuradaki kopyala ikonu ile direkt seçili preseti kopyalayıp kendi istediğim stile uyarlayabilirim. Şuradaki artı ikonuna tıklayıp boş yeni bir preset ekleyebilirim. Tıkladım. Adına animasyon dedim mesela. Preset bölümüne gelip yapay zeka ile oluşturduğum detaylı animasyon promptumu da buraya girdim. Save butonuna tıkladım. Değişikliği test etmek için son girdiğim promptu bir daha çalıştıracağım. Tıkladım videoya, Edit Prompt ikonuna tıkladım. Şuradan preset'e geldim ve daha önce oluşturduğum animasyon presetini seçtim ve gönderdim. Bu arada hazırladığınız preseti kolayca başkasına gönderebilirsiniz. Tekrar Manage bölümüne geldim. Buradaki bağlantı ikonu ile presetin linkini kopyalayıp istediğim kişiyle paylaşabilirim. Linki açtım gördüğünüz gibi Use Preset linkine tıklayıp direkt Sora hesabındaki presetlerin içerisine alabilirim. Video oluşurken bir preset özelliği daha göstereyim. Yine preset yönetim paketine geldim.
Yeni preset ikonuna tıkladım. Adına B N W yani siyah beyaz dedim. Bakın bu sefer preset bölümünde yazı değil direkt video veya görsel ekleyebilirim. Yani düşünün, en bilinen Matrix filminin yeşilinde video üretmek istiyorsunuz. Filmden bir parça yüklemeniz yeterli olur. Veya beğendiğiniz bir görsellik. Buradaki Upload Image or Video ikonuna tıkladım. Bilgisayarımdan eski bir İstanbul fotoğrafını girdim. Buraya görsel yüklenecek gibi düşünmeyin. O yüklediğiniz görseli inceleyecek ve kendi anlayacağı şekilde yazıya dökecek. Birkaç saniye beklemeniz yeterli olur. Save butonuna tıklayıp bunu da kaydettim. Done butonuna tıklayıp kapattım. Aynı prompt ile bununla da video üreteyim. Böylece farkı çok net görmüş oluruz. beş saniyelik video olsun dedim ve gönderdim. Bu arada animasyon preseti ile yaptığım video tamamlandı. İlk videoya tıkladım. Hem deniz hem bulutlar hareket ediyor. Çok fazla hareket vermemiş ama bir animasyon filmi için güzel bir arka plan olur bence. Siyah beyaz presetiyle yaptığım video da bitti. Bu da güzel oldu bence. Siyah beyaz eski hissini vermiş olduk. Dediğim gibi preset konusu çok başarılı bence. Sora'nın diğer tüm video üretim yapay zeka modellerinden ayrışan aracı Storyboard. Bir film içerisindeki sahnelere ayrı ayrı promptlar girebiliyorsunuz. Prompt panelinde burada Storyboard butonuna tıkladım. Storyboard açıldı. Aslında tüm video editing yazılımlarından alışkın olduğumuz bir timeline paneli. Buradan yine aspect ratio'sunu değiştirebilirim. Buradan çözünürlüğü değiştirebilirim. Buradan süreyi değiştirebilirim. yirmi saniyeye çıkarıyorum. Bu sefer uzun bir video yapmak istiyorum. Tek varyasyon yapsın. Şimdi yapay zekadan bin dokuz yüz altmışlarda İstanbul'a gelen bir uzay mekiği ile ilgili bir hikaye oluşturmasını ve bunu dört sahnede bitirmesini istedim. Timeline üzerinde bu dört sahneyi beşer saniyelik aralıklarla ekliyorum. Bu eklediğim yerlere promptlar gireceğim. Sonra bunları birbirine otomatik olarak bağlayacak. Bu sahnelere text girebildiğim gibi görsel veya video da girebilirim. İngilizce istediğim promptları yapay zekadan bir daha çeviriyle uğraşmasın sonra. Hızlıca kopyalayıp sahneleri giriyorum. Promptları girdim. Az önce kullandığım siyah beyaz preseti de seçiyorum. bin dokuz yüz altmışlar dedim ya, yakışır yani siyah beyaz. Create butonuna tıkladım, gönderdim. Tamamladı. Tıkladım üzerine eski film şeritleri eklemiş. Yapay zeka geleceğimizi değiştirebileceği gibi geçmişimizi de değiştirecek sanırım. Renkli yapmış mekiği, arada adamlar girmiş, Sultanahmet Meydanı'na gelmiş, dikili taşta bitirmiş. Fena değil, güzel bir hikaye anlatmış olduk. Buradan paylaşabilirsiniz. Buradaki download ikonuyla indirebilirsiniz. Ama Sora ikonlu iner video. Pro paketteyseniz şuradaki üç noktadan download without watermark ile logosuz indirebilirsiniz. Buradan edit story diyerek tekrar düzenleyebilirsiniz. Promptları, sahnelerin sürelerini bu şekilde kaydırarak değiştirebilirsiniz. Sora içerisinde kendi oluşturduğumuz, başkasının oluşturduğu videoları düzenleyebiliyoruz veya kullanabiliyoruz. Güzel değil mi? Şu ayda yürüyen kovboyu seçtim. Şuradaki Edit Prompt ikonu yardımıyla prompt üzerinden düzenleme yaparak gönderebilirim veya istediğim bir preset ile tekrar oluşturabilirim. View Story ikonuna tıklayarak story formatında açıp önüne ve sonuna yeni sahneler ekleyebilirim. Recut ikonuna tıkladığımda video timeline üzerinde açılır. Başından veya sonundan kısaltabilirim Yine bunun da başına veya sonuna yeni sahneler ekleyebilirim. Bu haliyle aslında yine storyboard'a benziyor. Bir diğer özellik remix. Bu çok başarılı bir özellik. Tıkladım üzerine. Prompt ile bu videoyu yeniden yorumlatabilirim. Yani atıyorum kırmızı bir araba varsa arabayı sarı yapabilir misin diyebilirim. Bu videoda ayda yürüyen adamın yerine at koysun, bakalım <laughs> nasıl olacak. Şu andan remix'in sertliğini belirleyebilirim. Strong yani keskin bir değişiklik, orta veya hafif gibi düşünebilirsiniz veya custom. Ben adamdan ata dönüşün sert bir remix olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple Strong Remix'i seçtim. Promptumu girdim. Replace the walking man with a horse. Yürüyen adamın yerine at koy dedim. Bakalım nasıl olacak. Evet, tamamladı. <laughs> Harika olmuş bence. Mekan her şey aynı. Adam gitmiş, yerine at gelmiş. Video böyleydi hatırlarsanız. Adam gitti, at geldi. Özetle Remix de böyle çalışıyor. Bir diğer özellik Blend Mode, yani Blender, karıştırma modu. İki videoyu birbirine farklı yöntemlerle karıştırıyor. Bence bu en iyi özelliklerinden bir tanesi. Ay'daki atımız burada yürüyor. Blend ikonuna tıkladım. Açılan sekmeden Choose Library'e tıkladım. Daha önce oluşturduğum videoyu kullanabileceğim gibi bilgisayarımdan da video yükleyebilirim. Upload sekmesine geldim. Bilgisayarımdan yine bir at videosu yüklüyorum. Bu videoda at karların üzerinde koşuyor. Atımız aydan insin, karlarda koşsun. Yükleme tamamlandı. Hemen sağda açıldı gördüğünüz gibi. Yüklediğim videonun neresine bağlansın veya geçiş neresinde olsun onu belirliyorum. Buradan yine varyasyon sayısını seçiyorum. Transition Blend ikonuna tıkladım. Burada dört seçenek var. Transition Blend video arasında müthiş bir geçiş yapıyor. Mix iki videoyu birleştiriyor. Soldaki videodan sağdaki videoya bir şeyler ekliyor. Sample Blend de bunu yapıyor ama daha az. En son söylediğim iki tanesi geçişi çok sert yapıyor. Bu sebeple çok başarılı değil bence. Ama en üstteki Transition çok başarılı. Transition'ı seçtim. Yüklediğim at videosuna geçeceği yeri ayarladım. Blend butonuna tıkladım. Tamamladı. Bakın aydaki at demin koşmuyordu. Şimdi koşmaya başladı ve mükemmel bir şekilde diğer videodaki ata geçti. Tam sağa doğru koştuğu sahneye ayarlasam çok daha güzel olacakmış ama konuyu anladınız diye düşünüyorum. Siz evde bunun doğrusunu yaparsınız. Sora ile loop yani döngü videolarda üretebiliyoruz. Yani video bitiyor, başa dönüyor, hiç anlaşılmıyor. Sürekli dönüyor. Ay'daki at videoma geldim. En sağda loop diye bir seçenek var. Onu seçtim önce. Loop tipini seçiyorum. Kısa, normal ve uzun var. Bu kısa ve uzunluk şuna göre belirleniyor. Sizin buradan başını ve sonunu seçerek belirleyeceğiniz alana loop için kaç saniye eklesin? Kısa iki saniye, normal dört, uzun altı saniye ekler. Ben uzun loop'u seçtim. Videonun başlangıç ve bitiş yerlerini ayarlıyorum. Sonra loop butonuna bastım. Tamamladı. Tıkladım üzerine. <laughs> Oha, dünyayı indirdi kafa darbesiyle. Fantastik bir şey olmuş ya. Geçiş çok iyi ama. Bak başa döndüğünü hiç hissetmiyorsun. Bu blend ve loop çok iyi özellikler olmuş bence. Şimdi son bölüme geldik. Bu bölümde hemen hemen bilinen Tüm yapay zeka video üretim modellerine aynı promptu gireceğim. Bakalım ne sonuçlar verecekler.
Tabii ki önce Sora'dayım. İngilizce kısa bir prompt hazırladım. Çözünürlüğü yedi yüz yirmi p'ye aldım. Final biraz kaliteli olsun. Biraz ama. Stilde none olsun, karıştırmasın ortalığı. Promptumu girdim. İki tane küçük kedi bir havuzdan balık yakalamaya çalışıyor dedim ve gönderdim. Bu çalışsın.
Açık kaynak seven arkadaşlarımı da unutmadım tabii ki. Comfyui arayüzü yardımıyla da bilgisayarınızda yapay zekayla video üretebilirsiniz. Güçlü ekran kartlarına ihtiyacınız var, bu kesin. Nvidia kırk doksan yirmi dört gigabaytlık ekran kartı ile şu birkaç saniyelik videolar dört beş dakikada çıkıyormuş. Baktım ben doksan yüz bin T L'lik ekran kartlarıymış bunlar. Hiç bildiğim alanlar değil. Açıkçası ben biraz Windows'tan korkuyorum. Mac benim çok konforlu ve bildiğim bir alan. Neyse ben göstereyim. Denerseniz ve tecrübelerinizi yorum olarak paylaşırsanız harika olur.
Pinokio'ya geldim. Pinokio'nun ne olduğunu, nasıl kurulacağını bilmeyenler için hemen bir link bırakıyorum. Pinokio içerisindeki Discover sayfasındayım. Bakın burada Comfyui uygulaması var. Comfyui, yapay zeka uygulamalarını kullanabildiğimiz açık kaynak bir arayüz. Daha önce anlatmıştım. O videonun da linkini buraya bırakıyorum. Comfyui üzerine tıklayıp indiriyorum. Pinokio ana sayfasına geldim. İndirdiğim Comfyui üzerine tıkladım. Açıldı ama önce şunu söyleyeyim. Stop'a basıp durdurdum. Bakın soldaki sidebar'da Download Mix klasörü var. Tıkladım. Bakın burada şu an açık kaynak olarak kullanabileceğimiz, bilgisayarınızda üretim yapabileceğiniz başarılı üç model var. Hunyuan, L T X ve Mochi. İstediğinizin üzerine tıklayıp indirebilirsiniz. Hunyuan on beş gigabayt falan indirme tamamlandıktan sonra Start butonuna tıkladım ve Comfyui açıldı. Soldaki menüden Workflows'a geliyorum. Comfy JSON Workflow klasörü var. Ona tıkladım. Buradan mesela Hunyuan'dan istediğiniz iş akışını kullanabilirsiniz. Tıkladım klasöre. Bakın burada kırk doksan only var. Ekran kartınız kırk doksan ise bunu kullanabilirsiniz. V to V yani video to video. Yani az önce gösterdiğim remix gibi düşünebilirsiniz. T to V, text to video gibi düşünebilirsiniz. L T X ve Mochi için örnek iş akışlarını buradan görebilirsiniz. Dediğim gibi güçlü ekran kartları istiyor. Yoksa çok yavaş oluyor. Ben bunu beklemeye katlanamıyorum. Ben text to video'ya tıklamıştım. Açıldı iş akışı. Buraya gelip promptumu girebilirim. Sonrasında Q'ya basınca üretmeye başlar. Tamamen ücretsiz gibi görünüyor ama nasıl tam ücretsiz kafamda oturtamıyorum. Sonuçta kırk doksan bedava değil, oldukça büyük para. Ben sözümü tutmuş oldum. Yöntemi gösterdim. Bu arada diğer Nvidia kartlarıyla da çalışıyor ama yavaş çalışıyor, bilginize. Peki ben hangi video modellerini nasıl, nereden kullanıyorum? Öncelikle severek kullandığım Kling A I var. Çin menşeli bir model, gerçekten başarılı çalışıyor. Hemen bunu da teste alalım. Sora'ya girdiğim promptu buna da gireyim. A I video linkine tıkladım. Açılan sayfada text to video sekmesine geldim. Image to video konusunda da yetenekli Kling A I. Ona da bakarsınız. Yukarıdan son modeli Kling bir nokta beşi seçtim. Aynı promptu buna da girdim. beş saniye olsun, yatay olsun. Generate butonuna tıkladım ve gönderdim. Bunun tek sıkıntısı çok yavaş çalışıyor. Sora'daki hızı gördünüz. Bunda bir video on dakika. Prompt geldikten sonra Çinliler arka tarafta prompta göre video çekip kurgulayıp yayına veriyorlar herhalde. O yapa dursun, biz devam edelim. Replicate nokta com diye bir site var.
Açık kaynak modellerin çalıştırıldığı bir site. Yukarıdan Explorer sayfasına geldiğinizde hem görsel hem video üretimi için güçlü ekran kartlarıyla donatılmış modeller var. Bakın burada Hunyuan, Haiper, L T X, Minimax hepsi var. Hepsini yeni sekmede açıyorum. Minimax sayfasına geldim. Promptumu hemen buraya girdim. Run butonuna tıkladım, gönderdim. Haiper A I'ye geldim. Ona da aynı promptu girdim. Ayarlarını değiştirmeden run dedim ve gönderdim. Bu arada bunların da bedava değil kullanımı. Çünkü gördüğünüz gibi ciddi bir ekran kartı gücü istiyor. Hepsinde ortalama beş saniyelik bir video elli sente tekabül ediyor. Bu yönden bakınca aylık yirmi dolarlık ChatGPT Plus içerisinde elli video üretimi olması çok makul. Görüyorsunuz işte hesabı. Son olarak Hunyuan video var. Ona da promptumu girdim ve gönderdim. Bunlar devam etsin. Bunlar gibi kullanabileceğim bir site daha var, Fal A I. Flux görsel modelini anlatırken göstermiştim. Burası da bedava çalışmıyor. Bakın kredi yüklüyorsunuz. Çalıştıkça oradan kesiyor. Kullandığın kadar öde yani. En çok kullandığım sitelerden biri diyebilirim. Flux'ı, LoRa eğitimini, görsel kaliteyi yükseltmeyi buradan yapabiliyorum. Soldaki filtrede text to video'ya tıkladım. Bakın hemen hemen tüm modeller geldi. Yine Minimax, Mochi, Mochi Replicate'de yoktu, onu da deneyeyim. Luma Dream Machine sitesi yerine buradan kullanabiliriz. Kling A I yaptık. Coke berbat, değmez uğraşmaya. Mochi'ye geldim, promptumu girdim ve gönderdim. Luma Dream Machine'in kendi sitesinden de gireyim. Buraya da promptumu girdim ve gönderdim. Bu arada güçlü video araçlarından Runway M L de var. Daha önceki videolarımda denemiştim ama şimdi denemeyeceğim. Bu da iyidir. Siz isterseniz bakabilirsiniz. L T X modeline de promptumu girdim ve gönderdim. Tamamladılar. Sırayla bakalım hepsine. Minimax'teyim. Görsellik güzel olmuş. Kediler balık avlamaktan çok birbirlerini kasıyor gibiler. Balık var gibi suda ama kediler hiç balıkla ilgili değiller. Sora da bitirmiş. Görsellik olarak güzel ama canlıların fiziksel hareketleriyle ilgili problemler var gibi gözüküyor. Kedi boşluğa atlıyor, sonra bir anda dönüyor. Acayip yani. Görüntünün tonu, tadı güzel ama. Fal A I üzerinden çalıştırdığım Luma da bitirmiş. Kendi sitesinden önce bitirdi bu arada. Bu daha çok kedilerin gerçeği değil de rüyası olmuş. Havada gezen balıklar. Soldaki kedi iyi ama sağdaki kedi sıkıntılı gözüküyor. Mochi'ye bakalım. Bunun ışığı, renkleri çok güzel görünüyor. Soldan gelen kedi yine fiziğe karşı bir hareket çekti. L T X'e geldim. Oo, <laughs> bu iyice uçmuş. Çizgi film desen değil, gerçek gibi değil. Space Jam filmi vardı, onun gibi olmuş. Haiper'a bakalım. <laughs> Öndeki kedi ölü taklidi yapıyor. Balığı öyle avlayacak sanırım. Arkadan gelen kedi de başkalaşım geçirerek geliyor. Hunyuan'a geldik. Son dönemin en başarılı araçlarından biri. Balık garip davranıyor. Kedinin kuyruğu bir garip ama gerçeğe en yakın Hunyuan olmuş diyebilirim. Kling A I'ye geldim. Çok gerçekçi duruyor <laughs> ama sadece duruyor. Kedi suyun üzerinde gibi, su buz tutmuş sanki ama güzel. Çeyrek kalmış toparlamasına. Bu Luma'nın kendi sitesinden görüntü. Çok güzel bir görüntü. Film gibi. Balık kararsız kalmış sanki. Sudaki balık değil kedi de olabilir.
Gördüğünüz gibi yapay zeka ile video üretim konusunda yolun başındayız. Ama gördüğümüz bu ilk adımlar bile geleceğin nasıl şekillenebileceğini gösteriyor. Bugün kusurlu görünen bu teknoloji yarın kusursuz hale geldiğinde yaratıcılığımızın sınırları yeniden çizilecek. Belki çok yakında hayal ettiğimiz her şeyi ekrana aktarabileceğimiz bir çağa uyanacağız. Bu gidişat yapay zekanın görsel üretimindeki gidişata benziyor. İki sene önce çok garip abuk subuk şeyler çiziyordu. Şimdi ne konuma geldi? Çeyrek kaldı diyebilirim. Şu halleriyle hiçbirisini gerçek işlerde kullanabiliriz gibi gelmiyor. Yani müşterimize fatura kesebileceğimiz bir şey yok henüz ortada. O noktaya geldiğimizde müşterinin bizlere ihtiyacı kalacak mı? O da bir soru. Bu teknolojinin bazı meslekleri tamamen ortadan kaldıracağı aşikar. Ama unutmayalım ki mutlaka yeni fırsatlar da yaratacak. Bu noktadan sonra artık bizleri gerçekten heyecanlandıracak şey her şeyi promptla yönetebildiğimiz ve devamlılığı sağlayabildiğimiz video üretimleri olacak. Yani yarattığımız bir karakteri videonun tüm sahnelerinde bozmadan kullanabildiğimizde, videoda gösterdiğim gibi stil presetlerini videonun tüm sahnelerinde gerçekten kullanabildiğimizde süreç tamamlanmış olacak. Dediğim gibi çok kalmadı bence. Bu olduktan sonra bu dizi, film, sinema, reklam, video sektörü yeniden inşa edilebilir. Bilemiyorum tabii. Bunlar benim görüşlerim ama şu noktada sizlere ve kendime önerebileceğim tek şey elimizde şu an var olan işlerden güçlerden vakit ayırıp tüm bu araçlarla sürekli denemeler yapmak. Böyle büyük devrimler bir günde olmuyor ama etkisi hepimizin hayatında bir günde görünüyor.